Binaya bir üç yüz lira gelmiş.
Arkadaşlar ilk defa bir defterim var. İlk defa derken yani sanmayın öyle.
Bana neden gelmiyor?
Şimdi tırnak modeli
Hı?
Bana.
yapacağım.
Daha bir buraya... Hani bana bugün şey gelecekti ya, oğlanın kimliği gelecekti.
Mutluluğu kim belirliyor?
Şimdi
Tanrı mı, insan mı?
Bizim Haydar abi var ya, şimdi gelen kimliği bir kiraladı.
bu part bir arkadaşlar.
Sıradan insanlarınkini Tanrı. Diğerleri sıradan olmadıklarını ispatlamak için Tanrı olduklarını iddia ediyorlar. Öyle mi baba?
Uzun zamandan sonra evi ilk defa terk ettim lan Fırat.
Seni tanımaya çalışıyorum. Mesela ne kadar güçlü olduğunu merak ediyorum.
Terk ettim de geri geldim abi. Akşamına geri geldim ya.
Evet.
Ha şey Fırat. Ee, bakanlık
Gücün olan büyümeye yetiyor mu baba?
e, bu lojmanlara bu kadar üstüne düşmesinin nedeni de şeymiş.
Yetiyor mu? Yetmiyor.
Bakanlık ikide bir yazı gönderiyormuş. Ee, uzun süre oturanlara Altındağ'da iki kişi çıkmış.
Senin mutluluğunu kim belirliyor?
Birisi Ahmet, birisi Mustafa Lüleci.
Evet. Şimdi kes.
Mustafa Lüleci de şu
Olmayan bir şey mi?
Şimdi
malzeme malzeme
Şu bakanlıktan bahsediyor değil mi?
keseceğiz bakalım.
he, malzeme falan var ya, veriyor ya Çağdaşlar.
Peki zaten
Bu da bayağı
He, şef he.
Allah'ım nerede bu makas?
Ee, o da e, Hacı Bayram Ortaokulu Güneşevler'deki lojmanda kalıyor ya.
Makas orada kalmış, geliyorum.
Hı.
E, Ahmet on bir yıldır oturuyormuş. E, o da on yıldır oturuyormuş. Ondan sonra e, öncelik okulun olduğu için şoför şey ka- şey tahsis de olsa, lojman tahsis de olsa öncelik okulun olduğu için e, çıkması gerekiyormuş.
Şimdi ben makas alıyorum. Makas!
Ahmet çünkü Ahmet bir de kira ödemiyor ya. Bakanlık bu sefer bunun üstüne düşmüş.
Bakın burada kim var?
Çünkü çok sıkıntı bekliyorlar bu
Arkadaşım gelmiş yanıma.
E, ben bugün kitaba gittim ya, Aynur'la biraz konuştum.
Pardon, benim çocuğum gelmiş. Çocuğum gelmiş.
E, Aynur demiş ki işte Ahmet'e, Ahmet demiş, o zaman demiş sen ya kadroyu götüreceksin Kemal Yetkililere, o zaman sıkıntı olmaz.
Evet.
Ama görevlendirmede istersen de müdür bu sefer göndermeye bilirsin. Çünkü oranın kadrolu şoförü oluyorsun sen.
Bakın bir
İnsan ha,
Bu da çıkıyor mu?
kalacağız.
çıkıyor.
Tüfek hissettirmiyorsa başa dökülen
Eğer bu durumda çıkması gerekiyormuş. Yani bakanlık çıkarabilir. Ahmet şeyi bekliyor. Tayini ya demiş adam bul, tayini beklemeden geçir kadronu oraya.
yaşlar uzun
Ya da demiş en kısa zamanda Mustafa Lüleci de ikisini çıkaracak büyük ihtimalle de.
başa dökülen yaşlar.
O da mı orada?
Evet arkadaşlar.
Ahmet, Mustafa, Mustafa şeyde, Hacı Bayram Ortaokulu'nda.
Part iki geliyor. Görüşürüz. Görüşürüz.
Lojman tahsisi de olsa diyor, şey de olsa diyor, öncelikli her her halükarda diyor okulun diyor.
Ben bunu kesin geliyorum. Part iki geliyor. Sizi çok seviyor.
İki ay süre veriyorlar.
İşte Ahmet Mayıs'ı bek Ahmet Mayıs'ta tayin istemesi gerekiyor.
Öptü.
Ben de niye diyeceğim?
Sizi çok seviyor.
İnsan diyorum.
Görüşürüz.